Bu sizlerle birlikte Brawl Stars oynar- oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar. Evet. O kadar yani. Yeni şey geldiği için o, yeni şey geldi. Yeni sezon geldi. O yüzden kasacağız. Şu şeyi maxlayacağım. Buraya maxlamaya çalışacağım. Bu videoda. Uzun olacak. Yarın yeni video gelemeyecek. O, o yüzden. Saat gecenin kaçı bakın. Saat on otuz yedi. O yüzden şundan bir seçelim. Bir de bir kişi daha benden sponsor olmak istiyormuş. İsmi Yiğit Duman. Yani Tuğra'yla özel demiştim. Bir de Yiğit Duman. O kadar. Çok uzatmadan videoya geçelim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar yani. O kadar. Yarın yeni video gelemeyecek. Cumartesi günü gelir. Yarın gelemez de. İnşallah giriş yaparken duymuşsunuzdur. Tek girdim yanlışlıkla. Çift hesaplaşma girecektim. Seni denerim bak ha. Gel gel sen buraya gel gel. Ee, biraz öldük gibi sanki. O beleş küp ben almam lazım. Çiu. Abi gitsene ya. Ona ne satayım? Çok pis ortada kaldım ya. Neyse. Artı bir kupa aldık. Bu videoyu uzun tutmaya çalışacağım. Yine yarın yeni video gelmeyeceği için. Öyle. Yarın işim var çünkü yani. O kadar. Ya bir gel abisi gelmesene ya. Bekleyin gelelim. Aha. Burada birisi girdi. Buraya birisi girdi. Gördüm. Ya buraya yaktım seni, yaktım seni.
Bak sen sekiz mi? Değerim ha sen çocuk. Aa gene kasıyorum. Böyle bir kasıyorum ki valla. Kasma basma her şeyim her şey. Aha. Drago var. Tamam biz kesin kaybettik. on bir yüklü abi de. Ama şu an donuyorum yani. Tamam şu an donma yok herhalde. Şu anlık donma yok galiba. Ey, şuradan bir bana gelme. Drago git onun peşine ya. Bence arada aynen. Oo, oğlum Drago kim lan? Burada gaz varken. Hayırdır yani. Burada gaz varken Drago kim yani? O kadar ver, verdin sekiz yüz T L. Hayırdır yani. Vermeye bile değmedi yanaka. Bu elden sonra tek kişilik girmeyeceğim. O kadar yani. Tamam mı? Hadi yes. Piu. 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 Çok güzel vurmadım. Yürü git. Yürü git. Söylerim bak ha. Taka attırıyorum bak seni çocuk. altı kişi kaldı, pusuyorum. <laughs> Yani çünkü ben hiçbir şey yapamam bunun yerine. Eksi almak istemiyorum yani. Çok sinirlenirim, küfür ederim yani sonra. O kadar. Hadi ne avradın. Artık belli olduk.
Ya çocuk ya, ben nasıl tek yerim ondan ya. Canım full bir de ya. Neyse. Kupam bu kadar gördüğünüz gibi yani, anlatmaya gerek yok. Eşi bir açıp kapatıyorlar ha. Dalga geçiyorlar hadi. Bir açıp bir kapatıyorlar. Çift hesaplaşma. Bununla girilir mi? Bir bakayım. Güzel bir karakter. Piper nasıl gider acaba? Bir Piper deneyelim. Ya da şu da olabilir. Max. Bir Max deneyelim. Max olmazsa Piper'ı deneriz. Uz- uzak mesafeli harita. A V M gibi. Gaz geldi. Ay şey aynen. Yok gaz. Baz geldi. Baz. Gaz ne? Aldım hemen. Bas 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 bas. Çok seri oynuyoruz. Yanımda takım arkadaş varken çok seri oynarım ben. Sıra tut. Hiçbirimi tutmaz ya. Yok. Bu Jess, Jesse midir Messi mi? Abi sonra sen niye kilitleniyor ki? Mal mısın sen çocuk ya? Tarıtı niye kilitleniyor ki ya? Yürü git Jesse ya. Piper alacaksın. O kadar Piper alacaksın, nokta tokatlayacak herkes yani. E S güncelleme gelmediği için çekemem arkadaşlar. E S güncelleme gelse çekeceğiz. Yani çekemez o kadar. Helalsin. Bu karakterin ismi neydi ya? Vallahi unuttum. Şu var ya şu.
Ya salsana. Piper de ne kadar yakından kötü bir karaktermiş. Ah, yat aşağı. Bak sen buradan bir korum. Vallahi A V M etkisi yersin bak. Ya sen kimsin oğlum ya? Bebelerle uğraşıyoruz işte. Gel gel. on üç yükümü gördün tabii. Bombamı alırsın işte. Kolay da abi. Pak Papa Piper'la tak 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 indiriyoruz. Hadi bir elde atalım. Aynı anda bastık ha. Yani o kadar işte. Tak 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 alıyoruz hepsini yani. Saat ona kırk yedi geçiyor. Yük yok. Bu sefer nane yiyebiliriz. Ne bayrağı lan o, o, o fil. Gel. Gel. Sen kaşındın oğlum. Sen kaşındın. Ben, ben kaşınmadım ya. Sen kaşındın. Ya mal mısın sen çocuk ya? Alacak adam işte seni. Anasını satayım ben de ölüyorum. Miko git. Miko git. Of tamam, süper özelliğimi aldım. Bak gidiş yoluna. Nasıl avradım? Ya gitsene. Benim şu mermimin tadına bak sen diyecek. Ölersin lan. Ümidimi kesmiştim seninle. Bak adam beni bekliyor. Adamsın lan. Bir korum sana.
Yok kanka ben almayayım. on yedi kupa bayağı geldik. Şimdi o karakterle oynayalım. Bakalım oynadığı karakterle nerede o? Poco'ymuş ismi. Vallahi unuttum. Bayağıdır oynamadım hiç. Bir Poco ile oynayalım. Bak donuyor yine. Donuyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mortis. Tamam biz net eğlendik ya. Gene donuyor, gene donuyor. Ya yeğenim sen gitsene ya. Ben bu karakteri kullanmamıştım. Poco çok kötü bir karakter yani. Bu video uzun olacak demiştim yani. Uzun olacak. on beş dakikaya geçebilir. Ne karakterle oynayalım? Ash'le bayağıdır oynayalım. Bir Ash'le oynayalım bakayım. Ash yapalım. Siz de hala kanala like mısın? Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar yani. Yarın yeni video ge- gelmeyecek. O kesin de. Gelirse ama gelecek yani. Aa Edgar var lan. O ne lan? Ne vurdu lan bana öyle?
Büyüye bak anasını. Bir koyuyor ölüyor zaten. Gel gel yakın temas gelsen sen. Kaç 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 kaç. Anasını avradını ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle.